85 ülke ve Türkiye'den merhabalar. Bizi Avrupa'nın değişik illerinden ve Avrupa'nın değişik ülkelerinden izleyen Tavaslılar ve bizi izleyen o sıcakkanlı güzel insanlar. Bugün yine Tavas Belediye Başkanı Sayın Turhan Veli Akyol'u konuk ettik. Geçen gün de farklı bir konum vardı. Donları ve su baskınlarını konuşmuştuk. Ve işte o günden bugüne sıcaklar çok bastırdı. Ve sıcaklar fena halde bastırınca biz yine oradan kalma bir sorumuzu başkanım soralım. Ve hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Ben de 85 ülke ve Türkiye'mizdeki bütün o güzel insanlara, Tavaslılara, Denizlilerimize ayrı ayrı güzellikler, sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Bu arada herkese hayırlı cumalar diliyorum.
Evet Sayın Başkanım, politikayı ele geçirdiği bir yana Avrupa'daki Tavaslılar, oradaki Tavaslılar grubu etkin olmuşlar. Denizliler derneklerini de ele geçirmişler değil mi?
Evet. Evet.
Birkaç tane dernek var. Hep başkanları Tavaslı. Onlara buradan bir merhaba diyelim ve onlara ne diyorsunuz?
İnanın STK'lar, bu sivil toplum kuruluşları hayatımızın bütün katmanlarında çok büyük önem arz ediyor ki bu Avrupa'da veya gelişmiş ülkelerde daha da önem arz eden bir hal almış. Avrupa'da olsun veya yurt dışında olsun, özellikle Avrupa'daki kardeşlerimize de bu gönüllülük esasıyla bu tür etkinliklerde ve derneklerde çalışan kardeşlerimize ayrı ayrı selam, saygılar, sevgiler diyorum. Başarılarının devamını diliyorum ki ben Avrupa'dakilerde gittim gördüm hakikaten. Geçen sefer de size program aracılığınızla onlara da selam saygılar sunmuştuk. Yine böyle bir cuma programıydı. O STK'lar marifetiyle gerek Tavas, gerek Denizli, gerek ülkemizin lansmanı çok iyi yapılıyor. Tanıtımı çok iyi yapılıyor. Hakikaten çok önem arz ediyor diye düşünüyorum.
Peki orada yaşayan Tavaslılara buradan ne diyorsunuz? Tanıtım için ne yapsınlar? Yani Tavas'ın nesini tanısınlar?
Çok güzel. Tavas'ın bir kere inanın şu anda biz bazı yerel ürünlerini coğrafi işaretlemeler veya tescillemelerle alakalı çalışmalarımız var. Ama Tavas'ı tanıtırken Tavas'ın şu andaki jeopolitik ve jeostratejik yapısını çok iyi tanısınlar. Bu ne demektir? Tavas'ın şu anda en önemli potansiyellerden bir tanesi Türkiye'de 3. konumda olan ve önümüzdeki dönemde de 37. paralel üzerinde olması hasebiyle de güneş enerji sistemlerinin Tavas merkez olacağını, buna göre planlamalarını yapmak istediklerini veya yapmaları gerektiğini ve belki ileride hükümetimiz Karapınar bölgesini, Konya Karapınar bölgesini endüstri enerji bölgesi ilan etmişti. Belki ileride Tavas ikinci bir endüstri enerji bölgesi ilan edilebilme ihtimali üzerinde durulabilir. Tavas deyince tarım, bakın tarım ürünleri üzerinden, biz tarım ürünleri üzerinden inşallah 2023 vizyonu kapsamında sulanmayan arazi kalmayacak parolasını da belki gündeme getireceğiz inşallah. Ve şu anda Tavas'ın %10'lara bakan TÜİK verilerindeki sulanabilir arazisini daha yüksek rakamlara ulaştırarak tarım ürünlerinin desenini artırıp gıda, bakın sebze, meyve vesaire konumunda salamuraya yönelik yatırımların Tavas üzerinden ihracata yönelik çalışmalar olabileceğini, seracılık da buna dahil olarak bakın. Bunu yaparken de enerjimizi güneşten nasıl yararlanabiliriz ve elde edebilirizin üzerinde.
Şimdi şunu anladım başkanım. Yani güneş enerjisinden en iyi faydalanan ilçe Tavas olacak ve doğal, natürel ürünler yetiştireceğiz. Peki yurt dışında adam geliyor, 10 gün kalıyor, 15 gün kalıyor. O telaşı akrabalarını mı görecek, orada hazırlık mı yapacak, salça mı yapacak, biber mi kurutacak?
Evet, doğru.
Doğru mu? Yani bir hazırlık evresi var. Peki bu hazırlık evresiyle ilgili orada Tavaslı Almanya'dan, Fransa'dan yola çıkmadan, Avustralya'ya yola çıkmadan belediyeyi arayabileceği bir birim var mı? Alo veya bir herhangi ticaret odasının bir odanın yeri var mı? Alo ben geliyorum, bana 10 kilo salça lazım, işte 20 dizi biber lazım ve patlıcan kurutuverin.
Çok güzel.
Bunun bedeli neyse de bir ayrı ödeyeceğim diyor.
İşte inanın şu anda belediyede biz bir proje ofisi oluşturduk ve yetkin arkadaşlar da atamasını yaptık.
Bununla ilgili hizmet verecek yer var mı? Evet.
Ama bunun bir diğer yönü de kent konseyini kurarak kent konseyindeki alt meclislerimizde özellikle kadın meclisimiz, bayanlar meclisimiz oluşturuldu ve en önemli hedeflerimizden birisi de bu dediğiniz olacak inşallah. Şu anda yaklaşık 100 bayanı burada biz mesleklerinde nasıl etkinleşebilir, yetkinleşebilir çalışmasının özellikle bu tel kırma ve kaneviçe el oyacılığı vesaire. Ama bu dediğiniz gıdacılık anlamında da
Başkanım lütfen politikacısınız ama ben şunu soruyorum.
hayır, hemen ona geleceğim.
Ben gıdayı soruyorum lütfen.
Ona geleceğim diyorum.
Evet.
O gibi diyorum. Ona örnek olsun diye söylüyorum.
Evet. Evet.
İnşallah kadın meclisimiz marifetiyle de bayanlarımız üzerinde şu anda gerek İşkur belediye işbirlikleriyle birlikte bizim en önemli hedeflerimizden birisi de bu. Avrupa'daki veya ülkemizin değişik yerlerindeki kardeşlerimizin Tavas yoğurdundan, Tavas baklavasından, Tavas tarhanasından, Tavas bulgurundan, Tavas'taki yerel ürünlerden ne şekilde nasıl en natürel, en organik nasıl yararlanabileceğinin şu anda biz inşallah altyapı çalışmalarını yapıyoruz. Ama şu anda sabahtan akşama kadar hemen arasınlar 10 kilo falanı gönderiyor. Var bunlar bizim, var. Var ama bu henüz kurumsallaşmış değil.
Peki bir telefon verelim.
Ben belediyeden hangi telefona müracaat edebilirler?
Evet.
Veya kent konseyinden kime müracaat edebilirler?
600, bakın 613
613
10-20'den 613 12 10'dan
10 20'den 613 10 12'den 12 10'dan 12 10'dan.
10 12 10'dan 12 10'dan devamlı oradaki çalışan arkadaşlarımızla bu konuyla alakalı bilgi alacaklardır. Şu anda orada isim zikretmeyelim çalışan kardeşlerimize.
Tamam, hiç önemli değil.
Bu telefondan lütfen sorularını sorsunlar. Biz onları özellikle kadın meclisimizde görev almakta olan kardeşlerimize yönlendirmek suretiyle çok güzel bir konuyu temas ettiniz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biz bakın
Bak ben Çallıyım. Hiç rekabete girip yani Tavas'ın önünü kesmiyorum.
artık Çalla sevgili Deda
Yani insanlık olarak daha böyle kadınlar daha çalışkan. <laughs>
<laughs> natürelliğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet.
Yani hakikaten doğal bir program oluyor hem aynı zamanda.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Eski yani ne diyor? Bugün yeni bir gün, yeni şeyler söylemek lazım diyor, değil mi?
Evet.
Şimdi eskiden Çallıydı, Tavaslıydı falandı. Yani dün dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni bir devir, yeni bir devir, yeni bir zaman, yeni şeyler, yeni aktivite.
Yeni laflar lazım. Evet.
Tabii canım yani. Ama o işin tabii latifesi. Hiçbir zaman Çallı'yla Tavaslı asla düşman olamaz.
Tabii.
Öyle bir şey olur mu?
Efendim, ne demek yani? <laughs> Bizi yurt dışından izleyen değerli izleyenler ve Kızılcalılar. Bu numarayı lütfen yazın. 0 258 613 10 20 600 yine 0 258 613 12 10 12 10.
12-10. Sadece Kızılcalılar değil, bütün Tavaslılar yazsın.
Buradan neydi oradaki dernek başkanınızın adı? Ali?
İnamlıca, Hüseyin
Almanya'daki dernek başkanı diyorum.
Kızılcalılar Derneği'nin.
Evet. Veya bir dernek var orada, Denizlilerin Derneği. Siz de gittiniz ziyarete.
Gittim. Şu anda tam aklıma gelmedi de.
Ali Bey'di herhalde. Bu Denizli'ye de geldi o bizim.
Yok, onlar değişti.
Öyle mi? Değişti mi?
Değişti, evet.
Tamam, o zaman onu bilmiyorum. Peki.
Yani dernek tekrar yeni bir seçim yaptı. Başkan değişti şu anda. Ama tabii.
Başkan değişti diyorsun. Tamam.
Onların da bütün bizim iletişim bilgilerimiz var. O arkadaşlarımız da zaten şu anda mutlaka bizi izliyorlardır.
Tamam. Ya bunu şunun için diyorum Sayın Başkanım, sakın yanlış anlamayın. Değerli yurt dışında yaşayan Denizliler, değerli Tavaslılar, sizin orada vereceğiniz her tarhanadaki siparişiniz, bulgur siparişi, kuru biber siparişi, Nikverlisi, Kızılcalısı ve Tavaslısı orada 100 kadından belki 10 tanesine çocuk okutmak için para olarak geri dönecek.
Aynen.
Doğru mu başkanım?
Aynen, çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim.
Hakikaten biliyorsunuz Denizli'nin hububat ambarı da Tavas'ta. Tavas Ovası ve bölgesi ve Barza Ovası bölgesinde yetişen buğdayın, bulgurunun da hiçbir şey değişilemeyeceğini de paylaşalım yani.
Evet.
Rakım olarak da oradaki
Su bastı gerçi ama yani orada su bastı ama başkanım da şimdi kanalları değil, telafi ediyorlar.
su bastı ama telafi ediyoruz şimdi inşallah.
Nasıl telafi ediyorsunuz?
Şöyle sağ olsun AFAD yetkilileri, Tarım Gıda Hayvancılık İl Müdürlüğü ve Tavas Belediyesi yetkilileri Sayın Bakanımızın da direktifleri doğrultusunda çok ciddi bir altyapı çalışması ve artı inceleme çalışmaları yapıldı ve AFAD'a şu anda gerekli rakamlar valimizin imzasıyla da iletildi. İnşallah ayın 16 Mayıs'ta da Tarsim Genel Müdürümüz Denizli'de olacak.
Tarsim.
Tarsim Genel Müdürümüz Evet, Genel Müdürümüz ve Tarım Gıda Hayvancılık Bakanlığı Müsteşar Yardımcımız da aynı şekilde Denizli olacaklar. Bu ve benzeri konularla alakalı da ciddi açıklamalar yapacaklar inşallah.
Peki çok soğuk vurmuş, hasar var mı Tavas'ta?
Tabii inan kirazlarda ben geçen gün aslında onunla ilgili bir program da yaptım.
Kirazları vurdu mu soğuk?
O programı inşallah size aktaracağım. Kızılcabölük'te geçen sene 55 tonluk bir kiraz ihracatı gerçekleştirdik. O kirazları vurmamıştı o gün.
Evet.
Fakat böyle yüksek yerlerde cevizlere pek vurmadı görülüyor ama böyle kuytu dediğimiz yerlerde. Fakat açık alanlarda cevizlere dahi soğuk vurdu tabii, gerçekten soğuk vurdu.
Vurdu değil mi? Ya bununla ilgili Tarsim'in soğuk vurmaya karşı bir önlemi yokmuş, maddesi yokmuş.
Evet, soğuk vurdu.
Sanırım onu şeye aldıracaksınız değil mi?
Çok çok güzel. Evet, burada genel müdürümüz de, müsteşar yardımcımız da burada geniş katılımda Tarım Gıda Hayvancılık İl Müdürlüğümüzün düzenlediği bir toplantı gerçekleştirdik. 13, 16 Mayıs.
16 Mayıs.
16 Mayıs, evet.
Ona biz de dahil olalım.
İnşallah.
Takip edelim. 16 Mayıs'ta. Evet, geçen gün de bu gündeme gelmişti değerli izleyenler. 16 Mayıs'ta Tarsim Genel Müdürü Denizli'de, Müsteşar Yardımcısı Denizli'de Sayın Başkanım gündeme getirdi konuyu ve tebrik ederim.
Evet.
Şimdi Sayın Başkanım, tabii kadından açılmışken söz ve tarhanasıyla, bulguruyla, Tavas'la üretime katılmışken anaların günü var.
Teşekkür ederim. Evet.
Anneler günü var.
Evet.
Bununla ilgili ne yapacaksınız?
Çok teşekkür ederim. Bu vesileyle hem şimdiden tüm annelerimizin ve analarımızın anneler gününü de kutlamış olalım. Mayıs'ın ikinci pazarı malum. Herkese ayrı bir heyecan oluşturur. Her ne kadar bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir bayan kardeşimizin 1908'lerde işte annesini kaybetmesiyle birlikte annesine olan sevgisinin artması vesaire, işte Mayıs'ın ikinci haftası olduğu için de işte o pazar günü anneler günü işte 1914'lere gelindiğinde genişletelim bunu, anneler günü olarak özel kutlayalım gibi deniliyor ise de aslında bizim anneler günümüz Havva anamıza dayanır. Çünkü ana deyince bakın, ana başta tacım istiyor. Şair ne diyor? Ana başta tacımış. Her derde ilacımış. Bir evlat pir olsa da anaya muhtacmış diyor. Demek ki anaya devamlı muhtaçlık var.
Ya başkanım, bu AK Parti'nin bütün belediye başkanları şair olmak, şair mi oldu ya? Yani şairlik <laughs> ruhlarından mı var yani?
Şimdi şöyle, konuşmamızın insicamını eğer dörtlüklerle, beyitlerle, şiirlerle bu nesiri harmanlayıp güzelleştirebilirsek daha kalıcı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Hakikaten bir evlat pir olsa da, o yaşlansa da, saçı sakal ağarsa da, beli bükülse de, değil mi ki anası sağ ve o anne o yaşlı evladına acaba başına bir iş mi gelecek diye aman yavrum dikkat et, düşersin düşmeyesin devamlı ikazda bulunuyor.
Evet.
Demek ki analar başa tac olacak ve her derde ilaç olacak. Öyledir. Çünkü canım şimdi Annelik deyince bizde o kadının değeri, az önce o Amerika Birleşik Devletleri vesaire dediğim ritüelleşen, formalleşen, şekli kalan basit bir Mayıs ikinci pazarındaki anneler günü vurgusu yapmak istemiyoruz biz. Onu vurgulamak istiyorum.
Yani alışveriş günü için mi kutlayacaksınız? Anneler günü mü olacak yoksa anaların günü mü olacak?
Bravo. Aynen.
Bunun için ne yapacaksınız?
Çok güzel. İşte buradan hareketle biz inşallah geçen sene çok geniş katılımlı bir Kadın Kültür Sanat Merkezimizde bir merkezimiz var. Orada sokakların almadığı, caddeler taşan bir geniş katılımlı Anneler Günü yaptık ve en yaşlı analara getirdik. Bakın o mahallesinden hiç dışarı çıkmamış 104 yaşındaki anneler getirdim özel arabalarla. 103 yaşındaki, 101 yaşındaki, 99 yaşındaki diye hepsini bir bir ellerini öptük. Ve onlar
Peki en yaşlı analar nerede? Nikfer'de mi? Kızılca'da mı?
Karahisar'da var.
Karahisar'da var.
Karahisar'da var bir annemiz.
Evet.
Allah ömürler versin.
Kaç yaşında?
104.
104 yaşında.
Yine 103 yaşında şu anda Sarıabat'ta bir Fatma ninemiz var. Sayın Bakanımızın da süt ninesidir. Fatma ninemiz şu anda sağ.
Sarıabat'ta.
Sarıabat'ta evet.
Sarıabat.
Evet Sarıabat'ta.
Demek ki Mayıs'ın ikinci haftası Sayın Bakan Nihat Zeybekçi Sarıabat'ta.
Ki geçen Sayın Bakanımızla birlikte yaptığımız ziyarette süt ninesi bizzat elini öptü ve duasını aldı ve peşin peşinde Anneler Günü'nü kutladı zaten orada ama takdir kendisini yine gelecektir mutlaka.
Durumunu gösteriyor. Yani Bahadır'a not veriyorum buradan. Yani haber merkezine.
Şimdi bizim de bu inşallah yarın biz onu öncelikle cumartesi biz programımızı gerçekleştireceğiz.
Peki
Yine Kadın Kültür Sanat Merkezimizde burada bütün tavaslarımızı, denizdeki annelerimizi, bütün annelerimizi davet ediyorum ben.
yarın mı?
Biz cumartesiden yapacağız. Çünkü yok yok.
Ya bir hafta önce.
Bu pazar zaten biliyorsunuz 10 Mayıs Anneler Günü.
Ha, önümüzdeki hafta. 10 Mayıs Anneler Günü, evet.
Anneler Günü. Biz cumartesiden peşin peşin kutluyoruz. Etkinliklerimizi o gün yapıyoruz daha doğrusu.
Evet.
Etkinliklerimizde yine şehit annelerimizi unutmuyoruz. Bir bir jandarmamız, jandarma komutanlığımızla, Sayın Kaymakamımız ve kaymakamlığımızla birlikte bütün şehit annelerimizle beraber oluyoruz. Onları bir zat oralardan getireceğiz. Yine o yaşlı annelerimizden hiç olmazsa bazılarını yine tekrar getirme. Yine muhtarlarımızla işbirliği yaparak buradan sevgili muhtarlarımıza da sevgiden alın. Ve muhtar eşlerimizi de bizzat. Çünkü muhtarlarımız köyünün temsilcisi, kasabasının veyahut artık mahallesinin şu anda büyükşehirle birlikte mahallemizin temsilcisi öyleyse onların eşleri de bir anne, o anneleri de mutlaka ve mutlaka mahallelerimizden, merkezimizle birlikte herkes de ikramlarımızla, etkinliklerimizle, hediyelerimizle ve anneler gününün ve anaların sadece ve sadece bir günde kayıtlı değil de daima ilelebet yavrularına, milletine, değerlerine, ciğerparelerine olan şefkat ve merhametlerini. Çünkü bizim medeniyet değerlerimizde sevgili deda, analık demek şefkat kahramanlığı demektir.
Peki analara bu kadar önem veren Tavas'ta bayan muhtar var mı?
Bayan muhtar, üzülerek söylüyorum, yok.
Yok.
Ama meclisimizde bayan meclis üyemiz var.
Peki kaç tane bayan meclisiniz var?
Bir tane bayan meclis üyemiz var.
Tek bayan meclisiniz var.
Evet.
Bayan dernek başkanları var mı?
Bayan çok kadın var.
STK başkanları var mı? <clears throat> Okul aile birlikleri başkanları da var.
Var, evet. Okul Aile Birliği benim bildiğim, tanıdığım bayan hem aile birliği başkanları hem dernek başkanları çok var. Evet.
Evet. Demek ki Tavas'ta eğitimde başarı yükselmişse, okul aile birliklerinde başkanlar kadınsa, kadının elindeydiği yerde başarı vardır.
Tabii. Aynı.
Peki <clears throat> sizin geçen sene çok güzel bir doğa yürüyüşünüz olmuştu.
Evet.
Kızılcabölük.
Evet.
Bu sene tekrar var mı?
Kızılcabölük. Tabii bu sene inşallah 19.'unu gerçekleştireceğimiz Kızılcabölük Denizli doğa yürüyüşümüz ki öncesinde halk yürüyüşü olarak başlayan Kızılcabölük Belediye'mizin olduğu dönemlerle Kızılcabölük Vakfı, Kızılcabölüklüler Vakfımız var bizim. Halen çok aktif bir vakıftır. Onların katkılarıyla geçmişte çok güzel yürüyüşler gerçekleşti. Geçen sene büyükşehir olunca da vatandaşlarımıza bazı kaygılar vardı. Acaba bu doğa yürüyüşleri yapılmayacak mı, festivaller gerçekleşmeyecek mi diye. Biz o kaygıların hepsini de izale ettik, giderdik. Ve hepsini en mükemmel şekliyle gerçekleştiriyoruz. İnşallah 19.sunu gerçekleştireceğimiz 17 Mayıs Pazar günü saat 9 itibariyle sabah Kızılcabölük'ten bu startı verilecek. Burada bütün Denizli'yi davet ediyorum. Bütün vatandaşlarımızı, bütün kardeşlerimizi doğayla iç içe olmayı, çok mükemmel bir trekking olacak bu. Neden olacak diye olursanız her sene bu bir güzel, mesela geçmişte Piri Reis adına, Evliya Çelebi adına yapılan, anısına yapılan yürüyüşler var. Ki geçen sene elim kaza neticesinde hayatlarını kaybeden Soma şehitlerimiz adına biz bu yürüyüşü gerçekleştirdik. İnşallah bu sene de Çanakkale Zaferimizin 100. yılı, Çanakkale şehitlerimizin 100. yılı münasebetiyle Çanakkale şehitlerimiz adına bu yürüyüşü gerçekleştireceğiz. Sevgili deda, geçen sene 3500 kişi katıldı bu yürüyüşe. Bakın İnşallah bu yürüyüşü çok önemsiyoruz biz. Çünkü bu yürüyüş milattan önce 1. yüzyıldan itibaren de kullanılan yollar var burada. Burada Hierapolis'i, Laodike'yi, orada Helbese Hiron'u özellikle o alanda ve Afrodisyas bölgesinde bu antik kentler arasındaki oluşturulan bu yol. Geçmişte 1960'lı yıllara kadar kullanılan Tavas-Muğla hattı, Kızılcabölük üzerinden kullanılan bir yol bu. Bu develerle, yüklerle.
Tamam. Yani siz bu yolun açılması için mi bu yürüyüşü yapıyorsunuz? Yoksa artık bir yürüyüş, spor, sağlık, romantizm.
Özellikle tabii başlangıçta bu yol yürüyüşü diye çıkmış ve yol açılır mı, açılmaz mı diye bir algı oluşturulma vesaire başlanmış ama şu anda sevgili Kızılcabölükler Vakfımızda, Büyükşehir Belediye'mizde, Tavas Belediyesi ile birlikte bu devam etmekte olan bu yürüyüş artık Kızılcabölük Denizli Doğa Yürüyüşü. Tabii diğer de dikkat çekiyoruz ve bu doğa gerçeğinden, bu etraftaki güzelliklerden ki sizin de ben geçmişte katıldığınızı biliyorum ve önemsediğinizi, doğa konusunda, çevre dostluğu konusundaki hassasiyetlerinizi de çok iyi biliyorum ve takdir ediyorum.
Teşekkür ederim.
Biz burada İbiş'in kahvesi denilen 10. kilometrede de bakın sevgili dede, bütün halkımıza da katılımcıların tamamına da ikramlarımız oluyor. Yemek ikramlarımız oluyor. Çay ikramımız oluyor.
Çok güzel. Peki başkanım, orada bisikletliler katılacak mı bu doğa yürüyüşüne? Yani sadece yayalar mı katılacak?
Çok inanın çok güzel bir konuyu temas ettiniz.
Bisikletliler var.
Aslında bizim 24 Mayıs'ta da Denizli'deki bisikletçilerle ulusal bazda bir festival var.
Evet.
O festivalde biz Tavas olarak ev sahipliği yapacağız.
Çok güzel.
Evet, şimdi bakın.
24 Mayıs. 24 Mayıs'ta bisiklet festivali.
Evet, bizden geçecekler. Yani burada özellikle yine bu yol üzerinde aslında dikkat çekeceğiz. Benim kendilerine Kızılcabölük'te bir ikramım olacak. Ve kamuoyuna bisiklet turu, bisiklet festivali, bisiklet sporunun dikkatini çekmiş olacağız.
Peki aynı gün 17 Mayıs günü, 17 Mayıs günü Denizli'deki bütün bisikletçileri de davet edelim buradan.
Çok güzel bir konu temas ettiniz. Biz buradan bütün bisiklet sporuyla meşgul olan, iştigal eden kardeşlerimize de bu güzergahta çok güzel güzergah ki bizim orada bu sene 22 kilometre.
Kaç kilometre güzergah? 20 kilometre güzergah. Yani can güvenliği falan da sorun yok değil mi başkanım orada?
Yok yok, kesinlikle hele hele ilk 10'a kadar olan da hiçbir sıkıntı yok. Ama ondan sonraki bu Çamlık inişlerinde ki bisikletçiler, ben oralara gittiğine inanıyorum, biliyorum ki bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Her türlü önlemlerimizi alıyoruz ki hamdolsun geçen sene 3500 kişi katıldı, bakın hiçbir sıkıntısız bu turu atlattık.
Peki çok spontane olacak ama, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Spontane olacak ama o bisiklet turuyla beraber ben buradan fotoğraf sanatçısı Sayın Zeki Akakçı'yı da oraya davet edelim. Değil mi?
İsabetli oldu.
Yürüyüş boyunca bir fotoğrafları çeksinler. Aynı gün akşam da bir sergi yapalım.
Biz bu vesileyle sizin ekranlarınızdan sevgili Zeki Bey'i de davet etmiş olalım. Ve bütün herkesi davet ediyoruz. Bütün herkesi bakın, herkesi davet ediyoruz. İnşallah kendilerine daveti de ulaştırmaya çalışalım.
Yani bu 24 Mayıs'taki Tavas'ta da çektikleri fotoğrafları da sergileyelim mi?
Çok güzel olur.
24 Mayıs'ta.
Çok güzel olur.
Evet. Sayın Zeki Akakçı'yı ve onların derneğini ve bisikletçileri biz 17 Mayıs'ta Tavas Kızılcabölük yürüyüşüne davet ediyor Sayın Başkanım.
Kızılcabölük Denizli yürüyüşünü. Evet.
Ayranlar Başkan'dan, ikramlar ve ayranlar Başkan'dan <laughs> çekmek bizden.
İkramlar Başkan'dan.
Değil mi Başkanım?
Evet, tabii tabii. Bakın hakikaten burada yolun önemi çok büyük dedim. Yani insanların bakın doğayla barışık olan insanda merhamet vardır Ahmet Bey. Bugün en fazla ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi rahmetli bakın Necip Fazıl'ın merhamet, merhamet diye o Reis Bey filminde olsun, kitabında ve piyesinde olsun en fazla üzerinde durduğu şey, keşke diyor musluklardan, ishalatlarından, borulardan evlere merhamet, merhamet aktırsak diyor. Akıtsak diyor.
Evet.
Bugün şefkate ve merhamete çok ihtiyacımız var.
Sayın Başkanım işte oradan yola çıkmış Pamukkale Belediye Başkanı Hüseyin Gürlesin'den bir iki gün sanırım bir iki çeşmeden meyve suyu akıttı.
İşte biz doğa dostluğu.
Devam ediyor mu bilmiyorum ama Çalı Belediye Başkanı da eğer bu mevsimde şıra akıtırsa soğuk vurdu bağlar ama yani üzüm olur mu olmaz mı bilmem.
Bu sene hakikaten bağlar konusunda bayağı soğuk vurma hadisesi çok.
Evet, değil mi? Gerçekten çiftçilere Allah sabırlık versin.
Evet, Allah kolaylık versin. Evet.
Allah kolaylık versin, sabır versin. Peki başkanım, Programın sonuna doğru da geliyoruz ama 19 Mayıs yaklaşıyor.
Evet.
Hep Mayıs'ta çok aktif Tavas. Gençlikle ilgili ne yapacağız?
Evet, çok teşekkür ederim. Hakikaten Mayıs deyince bizim bakın 3 Mayıs bizim için neler ifade eder? Bu işte Mayıs'ın ikinci pazarı neler ifade eder? Dediğiniz gibi bizim kendi geleneksel yürüyüşlerimiz veya çalışmalarımız olsun. Bütün bunlar. Bunun yanı sıra 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız da çok büyük önem arz eden gençlerimizi, gençliğimizi, milli mücadelemizin başlangıcı, Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, o hürriyetimizi, özgürlüklerimizi gerçekten elde etmenin başlangıcı neler ifade ediyor? Onlar zaten bütün kamuoyu ve bütün vatandaşlarımız çok iyi biliyor. Tabii gençlerin burada ikbal anlamında, istikbal anlamında, geleceğe taşınma, gençlerin bilinçlendirilmesi, şuurlandırılması anlamındaki mesajlarımız da çok önemli. Biz şuna karşıyız sevgili Deda, anlayış olarak da karşıyız. Ritüelleşmiş, formalleşmiş, içi boş ve kof olan bayram kutlamalarından uzağız. Ki yönetmelikleri de altyapısı bunlar oluşturuldu Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından. Ben bir eğitimci olduğum için de biliyorsunuz. İşte bayramlar içi dolu dolu, zamanımızın da ruhuna uygun olarak, bakın değerlerine, kendi değerlerimize de uygun olarak da o anlam ifade edebilecek parametrelerle bayramların idrak edilmesi ve kutlanması şart. 19 Mayıs'ta biz işin başından ta sabahından gece 12'sine kadar dolu dolu yaşanması arzusunda bulunduk. Ki hamdolsun ulaştığımıza inanıyorum. Sevgili sanatçımız Gökhan Türkmen'le protokolümüzü imzaladık. Bakın ben 24 saat önce sosyal medyamda Gökhan Türkmen Tavas Belediyesi Gençlik Konseri, ücretsiz konser diye yayınladığımdan bu yana sevgili Deda şu ana kadar 7000'in üzerinde tıklama var.
Evet.
7000 üzerinde inanın. O hafta Denizli bölgesinde böyle bir büyük konser yok. Buradan ben bütün gençlerimize, üniversite gençliğimize, bütün gençlerimize, denizin her tarafındaki bütün gençlerimize, çevre illerdeki insanlarımıza, gençlerimize inanın bu stadyumda gerçekleştirecek olduğumuz Gökhan Türkmen konserine davet ediyorum. Tabii ki orada gençlerimiz eğlenecekler, konser dinleyecekler, sevgili sanatçımızla buluşacaklar. Büyükler olarak bizler de gençlerimize ve bütün kamuoyuna, 85 ülke ve ülkemize ayrı ayrı bir ne yapacağız? Mesajlar vereceğiz.
Başkanım çok tebrik ederim. Hasan kıskanır oradan bizi şimdi. Çünkü kıskançlığından arkada analizi dahi dondurdu. Buzlama yaptırdı. Çünkü kendisi 85 ülkeye karşı duruyor. 86 doldu diyor. Ama siz 85 ülkeyi Tavas Belediye Başkanı olarak onayladınız. Teşekkür ederim. Biz 85 ülkeden izleniyoruz başkanım.
Evet, evet.
Evet.
Bunu sık sık da duyuyorum zaten ve gündeme getiriyorum ben de. Onun için evet, evet.
Arıyorlar değil mi sizi yurt dışından? Tamam.
Hakikaten geçen programda da bahsetmiştik bunu. Ama Kanada'dan bakın, Karahisarlı kardeşlerimiz, Avustralya'dan, Sofular bölgesindeki kardeşlerimiz, hatta birçoğu Sayın Başkanım,
Miktarlar nerede duruyor?
Kanada'da da var.
Kanada'da var.
Nikfer'den arayan çok tabii. Nikferliyiz ama Nikfer'den arayan çok. Yani tabii Nikferli olmamız hasebiyle de Turhan abi ne olur gel misafir edelim. Gelmişsiniz geçenlerde Frankfurt'taydınız, niye uğramadınız? Yani vatandaşlar tabii kendi ilçesinin, kendi bölgesinin başkanı olması hasebiyle de bize hakikaten bir sevgiseli. Burada çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Şükranlarımı arz ediyorum. İşte biz bu gençlik konseriyle de mesajlarımızı vermek istiyoruz. Ve sevgili Gökhan Türkmen kardeşimizi ve sanatçımızı da orada bütün vatandaşlarımızla ve özellikle gençlerimizle de buluşturmak istiyoruz. Benim Tavas Belediye Başkanı olarak gençlerimize de böyle bir armağanım olsun istiyordum ki daha öncesinden de sözüm de vardı. Yani şöyle, biz belediyecilik olarak, AK belediyecilik olarak, AK Parti belediyeciliği olarak biliyorsunuz kültür belediyeciliğini, sosyal belediyeciliğin, çevre dostu belediyeciliğin, hizmet belediyeciliğinin ne anlama geldiğini çok iyi insanlarla paylaşmaya çalışıyoruz. Burada kültür belediyeciliğin de bütün insanlarımıza ve gençlerimize, özellikle gençlerimize, bakın gençler bir milletin geleceği hakkında, istikbali hakkında değerlendirme ve değer yargısında bulunmak isteyenler o milletin gençlerine bakmalı. Gençlerin maddi ve manevi potansiyellerine bakmalı. Biz gençleri hem pozitif ilimlerle hem de gerçekten o dini ilimlerle, kendi değerleriyle mezc denilen eski dilde karışmış ve mükemmel bir sentez oluşturmuş dünya gerçeklerini, bütün değerleri okuyabilecek bir istikbal vaat eden gençlerle Türkiye Cumhuriyeti devletimizin ve milletimizin o güzelliklerini bütün insanlıkla paylaşmak istiyoruz ve tanıtmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanım. Programa konuk olduğunuz için. Varsa bir cümle daha size vereyim.
Efendim ben tabii ki size de çok teşekkür ederim.
Programı kapatacağım.
Bütün vatandaşlarımıza gerek Anneler Günü'ndeki annelerimizin, şimdi Anneler Günü'nü kutluyorum ve Anneler Günü etkinliklerine davet ediyorum. 17 Mayıs'taki doğa yürüyüşümüze teşekkür ediyorum ki doğa yürüyüşümüzde Kızılcahamam Vakfı'ndaki arkadaşlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndaki arkadaşlarımıza, emeği geçenler şimdiden şükranlarımı arz ediyorum. Kendi çalışma arkadaşlarıma şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah herkese bu bahsetmeye çalıştığımız etkinliklerimize şimdiden davetlerimi iletmek istiyorum. Tekrar bizi izleyen bütün dünyanın her tarafındaki insanlarımıza ve Tavas'ımıza, Denizlilerimize de selam, sevgi ve saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim. 85 ülke ve Türkiye'den bizi izleyen değerli izleyenler, Kızılcalılar, Nikferliler, Karahisarlılar ve Tavaslılar. Ben diyorum ki gelin el birliği yapın ve analarımızın o güzel gününde ve her zaman tarhanayı, bulguru telefonla sipariş verin, üretime kadınları dahil edin.
Bu birinci konu çok önemli. İkinci konu da evet, bir Kızılcabölük'ten Denizli'ye kadar yürüyüş yolu var. Bir zamanlar o yolu normal ticari bir yol olarak açılmasını isteniyordu. Ama ben Ahmet Dede olarak, doğa sevdalısı bir insan olarak o yolun ticari yol olarak açılmasına şiddetle karşıyım. O yol kuşların öttüğü, tavşanların gezdiği, insanların rahat yürüdüğü güzel bir yol olmalı. Ve o yol ruhumuzun, gönüllerin yolu olmalı, bisikletçilerin yolu olmalı. Her şey gönlünüzce olsun. Zeki Akçay'ı, bisikletçileri biz kaç tarihinde dedi başkanım yürüyüş?
Yürüyüşümüz 17 Mayıs.
17 Mayıs günü Kızılcabölük Denizli yürüyüşüne davet ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.